Herkese merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere çok güzel bir pizza hamuru ve pizza sosu nasıl yapılır onu anlatacağım. Gerçekten muhteşem bir hamur ve sos oluyor. Kesinlikle yapmanız gereken bir pizza hamuru tarifi diyebilirim. Hazırlanışına geçelim. Hamurumuz için önce unumuzu şöyle derin bir kabın içerisine aldık. İçerisine mayasını, toz şekerini, tuzunu ve ılık suyunu ekliyorum. Ilık süt ve sıvı yağımı da ekledikten sonra hamurumu yoğurmaya başlayacağım. E, hamurumuz böyle e, ele yapışmayacak yumuşak bir hamur olması gerekiyor. Dilerseniz önce sıvı malzemeleri karıştırıp ununuzu e, yavaş yavaş ekleyip kıvamını öyle ayarlayabilirsiniz. Dilerseniz de benim gibi böyle hepsini e, bir kere de karıştırıp iyice yoğurabilirsiniz. Bütün hamurumu böyle e, toparlayıp yoğuracağım. İyice bütün unlarımız toparlanıncaya kadar yoğuracağız. Bu arada bütün malzemeler ve ölçüleri açıklama bölümünde yazacaktır. Oradan açıp bakabilirsiniz. Hamurumu iyice toparladım. Hamurum bana biraz sert geldiği için içerisine çeyrek su bardağı kadar ılık su ekliyorum ve iyice yoğuruyorum. Tekrar suyu yediriyoruz. Eğer sizin hamurunuz böyle e, istediğiniz kıvama geldiyse tamam demektir. Benim hamurum böyle biraz sert geldiği için, yani bana sert geldiği için biraz yumuşatmak istedim. E, çünkü çok böyle sert bir hamur olmaması gerekiyor. Dediğim gibi ele yapışmayacak yumuşak bir hamur olması gerekiyor. Çok az su ekledikten sonra istediğim kıvama geldi. İyice böyle toparlayıp üzerini örteceğim. Streç filmle kapatıp e, üzerini örtüyle örtüp sıcak bir yere bırakacağız mayalanması için. bir iki saat içerisinde zaten hemen mayalanacaktır. Bu arada ben de pizza sosumu hazırlayacağım. Pizza sosu için e, domates salçası, biber salçası, sarımsak, pul biber, kekik ve e, sıvı yağını iyice karıştıracağım. Bu arada çok lezzetli bir sos oluyor. Yani bu sosu kesinlikle yapmanız gerekiyor. Ee, salça yerine domates püresi de kullanabilirsiniz. Domates püresi kullanmak istemezseniz böyle benim gibi salça da kullanabilirsiniz. Sosunuzun e, daha acı olmasını istiyorsanız eğer e, acı do, acı biber salçası da kullanabilirsiniz yani. Domates yerine sadece acı biber salçası da ekleyebilirsiniz. İyice bir karıştıracağım. Çok az da su ekleyeceğim. Çok az yani. iki yemek kaşığı kadar da su ekledim. Böyle güzel bir e, sürülebilecek kıvama gelmesi için. Bu arada pizza hamurum hazır.
Çok güzel kabardı. Hamurumu toparlayıp e, bezelere ayıracağım. Yumuşaklığının böyle olması gerekiyor. Yani çok sert bir hamur olmaması gerekiyor. Yumuşaklığını görüyorsunuz zaten. E, hamurumu bezelere ayırıyorum. Tam beş tane bezeye ayıracağım. Bu arada kullanacağınız tepsinin boyutuna göre bezelerinizi ayarlayabilirsiniz. Normal böyle e, orta boy bir pizza tepsisinde yani yapacağım için çok fazla büyütmüyorum bezeleri. Bu arada ince hamur yapacağım bir de. Hamurun çok kalın olmasını istemiyorum pizza hamurunun. O nedenle beş tane bezeye ayırıyorum. Eğer e, pizza hamurunuzun kalın olmasını istiyorsanız bezelerinizi biraz daha büyütebilirsiniz. Yani sayısını azaltabilirsiniz. Bütün hamurumu bezelere ayırdıktan sonra üzerine şöyle bir e, temiz bir poşet örtüyorum. E, üzeri sertleşip kabuk bağlamasın diye. Bezelerimiz hazır olduktan sonra tek tek alıp açmaya başlıyoruz. Dilerseniz elinizle e, kullanacağınız tepsinin içerisinde de açabilirsiniz. Tepsinin boyutuna gelecek kadar bastırıp e, genişletebilirsiniz hamurunuzu. Dilerseniz oklava veya merdane de kullanabilirsiniz. Tepsinin boyutuna geldikten sonra tepsinin içerisine alırsınız. Bu arada dediğim gibi çok fazla kalın olmayacak pizza hamuru. Yani normalde de e, ince hamur çok güzel oluyor. Ama dediğim gibi kalın seviyorsanız biraz daha kalın e, bırakabilirsiniz hamurunuzu. Tepsimin içerisine aldıktan sonra iyice böyle yayacağım. Biraz daha tepsiye tam böyle kaplaması için. Tepsiyi kapladıktan sonra ben e, üzerini şöyle çatalla delikler açıyorum. Fırına verdikten sonra böyle e, çok fazla şişip kabarmaması için üzerini çatal ile deliyoruz. Ve bütün hamurum bitinceye kadar aynı şekilde devam edeceğim. Açıp tepsiye aldıktan sonra üzerini çatal ile deleceğim. Bütün hamurlarım hazır. Üzerine artık e, sosunu sürüp istediğiniz malzemeyi ekleyebilirsiniz. Hazırladığımız pizza sosundan sürüyoruz.
Ve istediğiniz malzemeyi ekliyorsunuz. Yani pizzanızın nasıl olmasını istiyorsanız ekliyorsunuz ama olmazsa olmazı kaşar peyniri. İlk önce kaşar peynirini pizzamızın tabanına serpiyoruz. Daha sonra üzerine istediğiniz malzemeyi ekleyebiliyorsunuz. Ee, sadece sucuklu, sadece hmm, ton balıklı ya da parça etli. Yani evinizde ne varsa, elinizin altında ne varsa pizza hamurunuzu ondan hazırlayabilirsiniz. Yani pizzanızı ya da pizzanızı hangi malzemeden e, seviyorsanız o malzemeyi kullanabilirsiniz. Ya da benim gibi böyle e, karışık da yapabilirsiniz. Ben böyle pizzada e, sucuk kullandım, sosis kullandım, e, mantar, ondan sonra üzerine mısır gezdirdim. Bütün böyle hamurumu aynı şekilde devam edeceğim. Bu arada bütün pizzalarımı hazırladıktan sonra e, fırına atacağım ben. Yani hepsini tek tek hazırlayıp da atabilirsiniz. Benim gibi böyle hepsini bir kere de hazırlayıp daha sonra da fırına atabilirsiniz. Böyle hepsini bir kere de hazırlarsanız çok daha pratik olacaktır. Bütün pizzalarınızı hazırladıktan sonra bir kenara alın, üzerini örtün. Ee, ve istediğiniz zaman alıp fırına verip pişirin. Yani hangi saatte yemek istiyorsanız sıcak sıcak tüketebilirsiniz. Hepsi bu şekilde hazır olacaktır. Dediğim gibi içerisine istediğiniz malzemeyi kullanabilirsiniz. Yani pizzanızın neli olmasını istiyorsanız ya da en çok hangi malzemeyi seviyorsanız o şekilde ayarlarsınız pizzanızı. Vermiş olduğum ölçülerden e, tam tamına beş adet pizza elde etmiş oluyoruz ve hmm, boyları da hiç küçük değil, yani bayağı büyük. E, tek bir tanesi iki kişiyi doyuracak kadar büyük diyebilirim size. Ona göre e, hamurunuzu e, azaltıp veya arttırabilirsiniz. Yani ölçüler açıklama bölümünde yazıyor. Eğer çok kalabalık bir aile değilseniz malzemeleri yarı yarıya e, getirip kullanabilirsiniz. Ya da ben daha fazla yapmak istiyorum ya da çok kalabalık bir aileyseniz eğer malzemeleri iki katına çıkartabilirsiniz. Dediğim gibi ben bütün pizzalarımı hazırlıyorum önceden. Bütün hepsini hazırladıktan sonra tek tek fırına vereceğim.
Gördüğünüz gibi hepsi birbirinden farklı oldular. İçerik olarak bazılarında mantar yok, bazılarında biber var. Tamamen değişik. Hepsini ayrı ayrı da yapabiliyorsunuz. Pizzamı fırına verdim. Alt üst ayarda olacak şekilde yüz seksen derecelik fırında yaklaşık bir on beş ila yirmi dakika arasında pişiyor. Bu arada fırından fırına değişecektir. Pizza hamurunuz pişti mi tamamdır zaten. Çok ince bir hamur olduğu için çok fazla fırında bekletmenize gerek yok. Hemen pişiyor. Üstüne eklediğimiz malzemeler de zaten çok çabuk pişen malzemeler. O nedenle fırında çok fazla bekletmenize gerek yok. Fırından çıkardıktan sonra şöyle dilimlere ayırabilirsiniz. Gerçekten çok güzel bir hamur oluyor. Ve çok güzel bir sos oluyor. Yani üzerine ne ekliyorsanız ekleyebilirsiniz. O tamamen size kalmış ama bu hamuru ve bu sosu kesinlikle yapmanız gerekiyor. Pizzalarımızı zaten görüntüsünden de görüyorsunuz. Çok muhteşem pizzalar çıkıyor ortaya. Bu arada iki tanesini ben e, derin dondurucuya kaldırdım. Çünkü bunlar bize çoktu. Tepsisiyle beraber derin dondurucuya kaldırdım. İyice donduktan sonra yağlı kağıdıyla beraber e, streç filme sarıyorum. Ve daha sonradan istediğiniz zaman çıkartıp e, üzerindeki streç filmi alıp yağlı kağıdıyla beraber direkt fırına verebiliyorsunuz. İstediğiniz zaman hazır oluyor. Çıkartıp tüketebiliyorsunuz. Yani çok pratik oluyor. Her ikisini de derin dondurucuya kaldırıyorum. Dediğim gibi istediğiniz zaman, canınız çektiği zaman hemen elinizin altında hazır olacaktır. Hemen çıkartıp tüketebilirsiniz. Şimdilik benden bu kadar. Deneyeceklere kolay gelsin. Hoşça kalın.